Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolaylıkla yapabileceğiniz gerçek Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için yoğurma kabına beş su bardağı unumu aldım. Üzerine birer tatlı kaşığı tuz ve toz şekerini ekledim. Bir paket kuru maya, çeyrek çay bardağı sıvı yağını da ekleyip şöyle bir karıştırdım. Bir tane yumurtamız var, sarısını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı ılık süt ve bir buçuk su bardağı ılık suyumu ekleyip spatula ile güzelce karıştırıp yoğurmaya başladım. Hamurumuzu el değmeden spatula ile yoğuracağız. Pide hamurunun özelliği yumuşak kıvamlı, ele yapışan bir hamur olması. dört beş dakika kadar güzelce toparladım. Üzerini streçleyip sarıp bir bir buçuk saat kadar mayalanmaya bıraktım. Hamurumuz mayalandı gördüğünüz gibi. Üzerini açtım. Hamurumuz çok cıvık olduğu için tezgahıma bolca un serptim. Hamuru üzerine aldım. Gördüğünüz gibi göz göz kabarmış. Ve unla birlikte hamurumuzu ele yapışmaması için güzelce toparlayıp havasını alalım. Bir tane beze yaptım. Tam ortadan eşit iki parçaya bölüp iki tane beze yaptım arkadaşlar. Bu yaptığım tariften iki tane büyük Ramazan pidesi çıkacak. Rahat çalışabilmem için bir tane pidemi kaldırıp tepsiye koydum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin tabanına çok hafif un serptim. Pidemi üzerine aldım. Elimle bastırıp açmaya başladım. Ara ara elimi sıvı yağına batırıp pidemi büyüttüm. Normal klasik pide şekli verdim arkadaşlar. Parmak uçlarımı sıvı yağına batırıp videodaki gibi şekil verdim.
Şekil verdikten sonra üzerlerine sofra bezini örtüp on on beş dakika kadar tepside mayalanmaya bıraktım. İkinci pidemi de aynı şekilde hazırladım. Tepsi mayasında beklediği zaman çizgileri kabarıktan kaybolacak arkadaşlar. Bir defa daha üzerini geçelim ki belirgin çizgileri olsun pidemizin. İyice bastırıp çizgilerini belirginleştirelim. Dinlenen pidemin üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısına iki yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekleyip fırça ile güzelce karıştırıp pidemin her tarafına sürdüm. Fırınım yüz doksan derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerine çörek otu ve susam serpiştirip pidelerimi pişirmeye gönderdim. Fırından aldığımız pidelerin birebir aynısı arkadaşlar. Gönül rahatlığı ile tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorum kısmına dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Pidelerim pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Biraz soğumalarını bekledim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Şöyle ikiye bölüp göstermek istiyorum. Bakın göz göz kabarmış yumuşacık harika pidelerimiz. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum tarifleri anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.